Evet arkadaşlar, bugün Brawl Stars'ta Rüzgar ve Poyraz'a harika bir sürpriz hazırladım. Hemen oyuna gireceğim. Bu arada Rüzgar'la Poyraz yanımda. Bir ses verin bakayım Rüzgar.
Buradayız. Buradayız.
Evet, hemen oyunumuza giriyorum ve sürprizimizi görünce bakalım ne yapacaklar.
Acaba nasıl? Oo, niye böyle? Basalım. Oo! Oo! Oha! Şunu alalım ilk Ben alacağım, ben alacağım.
Babacığım. Babacığım bir, dur babacığım, sen bekle bir saniye.
Aa. Hmm.
Bir kamerayı açayım mı önce? Sonra sırayla gideceğiz. Bir Rüzgar, bir Poyraz. Bir Rüzgar, bir Poyraz. Evet, kameramız
Açıldı. Açıldı.
şöyle kenara koyacağım.
Buradayız arkadaşlar.
Alt tarafa bir merhaba yapın.
Merhaba.
Evet.
Açıyorum. İlk önce Poyraz.
İlk, ilk bu kutu değil zaten.
Poyraz. Aa, ikimiz basak.
Bunu kim açsın?
İkimiz basak.
Tamam, ikiniz birden açın. Ne geliyor?
Oo, kostüm. Deri.
Evet, Deril geldi.
Ya,
<laughs> Gel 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 gel.
ya bu kostüm kostüm. Niye?
Kostüm bu oğlum. Gel.
Basıyorum.
Mega kutu. İlk Poyraz açsın mı?
Hayır. Ya ama ben de köpeği alırım o zaman.
Hadi. Bas.
Oldu.
Altı.
Oldu. Ben basıyorum ya. Karakter çıkabilir arkadaşlar. Bakalım köpek. Ve bastım. Ya!
Aksesuar çıktı.
Aksesuar çıktı ya.
Tamam. Tamam.
Of ya.
Sıkıntı yok. Bunu hemen ben alıyorum.
Ya. Şu büyük kutu aç, açmadık büyük.
Büyük kutuyu kim açsın?
Sonra evet. Sıra sıra gidiyoruz ya.
Poyraz, kameramı kapatma ama.
Üç yaz.
Bırak sen sadece bas.
Bak. Karakter çıkıyor mu? Yok çıkmıyor. Dur. Altını ben aldım.
Aa para.
Onu o önemli değil.
Altını. Oha!
Delirdik oha.
No.
Onu da geç.
Şuna da şuna da.
Verme onları, verme onları, sonra verelim.
Oha! Oo! Hiçbir şey çıkmadı. Aç. Para. Açmaya çalışıyorum. Hep kaç yazdı?
Kaç?
Kaç kaç? Beş yazdım. Hadi. Hadi.
Hep sen basıyorsun.
Şimdi dur, bende sıra bende.
Babacım elini sen tutma telefona. Yoksa kamerayı kapatıyorsun Poyraz.
Bir şey çıkmadı.
Ne bu?
Oo! Bir şey çıkmaz dedim, bir şey çıkıyordu.
Aksesuar mı yine?
Aksesuar çıktı.
Sadece şöyle bas babacım.
Ayağa kalkma, otur bir de. Onu sonra yaparız.
Ya.
Babacım sadece basın, tamam mı?
Hı.
Haydi.
Şimdi şuna bak.
Oha bir şey çıktı lan. Çık çık. Oha nereye gidiyor bu?
Dur dur
O köpek.
Kaptan köpek.
Köpeği alamıyorum. E, köpek.
Köpek ya.
Hop, iki yemek geldi.
Bu sayılmaz. Bu sayılmaz. Bu sayılmaz.
Ya.
Bu sadece bedavadan aldık bunu.
Ya, ya, ya ben de.
Tamam.
Ya ben de de.
Oo, oo birbirine çıktı.
Hep aksesuar çıktı ya. Hiç karakter çıkmadı bize.
Ya, ben ben de öyle yapacağım.
Evet. Bakayım kaç.
Ya.
Bas. Yedi.
yedi.
Ya. Yedi.
Dur. Poyraz dur. Poyraz şansını kırma. Poyraz'ın şansını kırma.
Bir, üç, iki, beş,
Ben mi girdim? Hadi.
Hadi artık.
Bas bas bas.
Oo.
Oo! Edgar. Edgar. Buna da ben, buna da ben, buna da ben basıyorum.
Yeah. Bu ne?
Sprout!
Oo, iki tane birden.
Sprout! Sprout!
<laughs>
Yes!
oha!
Dur bir saniye dur.
Sıra bende, açayım mı?
Neyse bunu açın bir. Önce açın bunu.
Ömer çıkar.
İki tane kaç? Dört tane karakter mi geldi şu ana kadar? Dur bir saniye. Basma, bekle.
Evet, dört tane kaldı.
Şu ana kadar kaç karakter çıktı?
Dur. Sen üç demiştin, o dört çıktı.
Tamam, dört çıktı. Daha kutumuz var.
Evet.
Daha bir sürü kutumuz var. Şimdi herkes gönlünden geçeni söylesin.
Ben Bibi istiyorum.
Sen ne istiyorsun?
Ben Edgar.
Destansı.
Edgar mı?
Zaten geldi ki.
Edgar geldi. Başka bir şey söyle.
Ee, Amber.
Amber mi?
Evet, ben de seviyorum.
Belki totem yaparız. Hadi devam edelim.
Onu ben açtım. Yapıyorum.
Sıra sende. Hemen yaparız bir tanesini.
Yok.
Edgar, Edgar'a ver, Edgar'a. Hatta Sprout, Sprout.
Edgar'a. Ha?
Sprout çok iyi. Sprout geldi. Tamam.
Para.
Elmas.
Yeni aldığımız karakterlere verin, tamam mı güçleri?
Hı hı. At.
Ama elinden
Bir şey çıkmadı. Sıra bende.
sırayla, tamam mı?
Bir şey çıkmadı.
Tamam dur, şunları ben açayım hemen.
Aç. Sekiz yazar inşallah. Sekiz de var.
Bunu neye verelim?
Şu Barley'e aç.
Ee, yok yok yok. Şuna verelim ya.
Edgar'a.
Evet.
Tamam ama Edgar çıkmadı.
Para verelim.
Asıklık oluyor.
Çıktı babacım, çıktı. Bunları sonra yükselteceğiz, tamam mı?
Asıklık oluyor bana.
Sıra dur. Kimde sıra?
Mega kutu bende bende.
Asıklık oluyor. Ben anne orada. Buradan çıkmadı mı?
Beş yazdı.
Ben ben sıra.
Bak belki bir şey çıkarıyor.
Yok çıkmaz.
Sıra bende, sıra bende.
Hadi benim.
Sen bastın. Hayır dur. Poyraz basacak.
He evet.
Poyraz bas buna.
Şimdi bak karakter çıktı.
Oo!
Abo!
Karakter karakter çıktı.
Oo, karakter beş oldu.
Rico çıktı. Beşinci kahraman aldınız.
Liko.
Bravo.
Ya aman çıkıyor.
Hadi.
Poyraz sana çıktı o.
Hayır bu bunun hesabını açmayın.
Dur. Dur. Poyraz geliyor. Poyraz bunları açacaksın.
Şunlara basın.
Tamam, kutuya kadar Poyraz açsın. Aç Poyraz. Hepsini aç. Aç hepsini.
Neden bana olmuyor karakter?
Kutuya kadar. Şimdi.
Karakter çıkacak.
Çıkmadı.
Yok çıkmadı.
Çıkmadı. Sıra bende.
Ne?
Kutuya kadar git sen de. Kutuya kadar git.
Tamam. Atladı. Bunu şey yap. Yeni gelmişti. Ha, Rico.
Tamam. Hepsine verelim ya sırayla.
Evet.
Yeni gelen karakterlere verin. Onlar.
Mega kutu başladı.
Tamam. Abo.
Bayram!
Bayram!
<laughs> Süper süper süper.
Yes! Bayram!
Süper.
İşte bu!
<laughs> Gel.
Bayram!
Sıra kimde? Poyraz'da mı?
Oh my god.
Bayram, bayram.
Oldu. Sen şu an
Ben ben ben
Poyraz mega kutu say sende, hadi bakalım.
Şimdi onlar.
altı mı oldu? Kaç oldu?
altı altı ben beş. Kaç?
Ne?
Kaç yazdı? Görmedim ki ben.
beş yazmış. Ben sıra sıra bende.
Dur sırayla babacığım. Sırayla sen büyük kutuyu açacaksın.
Bir şey çıkma.
Ben dedim. Ben kutu kadar.
Dedim. Bir de bitmek üzere. Evet bitiyor.
Kaç kaldı? Ha, bitiyor mu?
Bir de şurada.
Büyük kutuyu merak ediyorum ya. En son aldıklarımıza verseydiniz. Kime verdin şu an en son? Byron'a mı verdin?
Ya. Hayır ben bunu alalım.
Aa! Aa! Köpek!
Al sana geldi işte yeni bir kostüm.
Al şunu açıyoruz.
Aa, ben ben hemen açacağım. Hemen açacağım.
Bir şey çıkmadı.
Bitti şu an.
Ben açacaktım.
Ne oldu?
Ben açacaktım.
Video çekiyoruz babacığım ama.
Annem açtım ben açtım.
Babacığım kaç tane kahraman oldu? beş mi altı mı? Say bakayım neler çıktı.
Altı.
Rüzgar say.
Hemen şöyle görelim. Sekiz tane çıkmış. Burada göster.
sekiz tane mi? Yok, o şeyler yükseltebileceklerimiz.
Ha.
Onları yükseltiriz de çıkanları say bana.
Ha çıkanlar.
Tamam, en alttalar işte.
Aa.
Bir, iki, üç, dört, beş. Şuralarda bir beş.
Aha, aha şurada şunlar.
Beş. Nerede? Nerede? Beş. Beş.
beş tane mi çıktı?
Dur ama şurada sekiz var.
Byron var, tamam.
Sprout var.
Tamam.
Aa.
E dur dur basma.
Dur babacığım.
Yok. Anne.
Rüzgar ve Poyraz'ı annesi açıyor. Bas bakayım büyük kutuya.
Hızlı.
Anne.
Bas.
Anne bak.
Bir daha bas.
Hızlı hızlı.
Üç geldi.
Hızlı hızlı bak.
<laughs> Hızlı hızlı bas. Bas bas bas. Bas. Bir şey çıkmadı. <laughs> Bu kadar. Neyse. Bu videomuzun da sonuna geldik.
Şimdi ayrılayamayacağım.